Sabah olmuş. Bari kalkayım artık. Üstümü değiştireyim. Bugün çok güzel bir gün. Hı. Kızım hadi kalk. Yemek zamanı. Evet, yemek hazırlayayım. Hı? Acaba ne yapsam? Buzdolabını açalım. Kendime yumurta yapacağım. Hı? Şöyle. Bebeğime de şöyle yemeğinden hazırlayayım. Ay, bebeğimin yemeği çok güzel. Şöyle. Hı? Şöyle koyabilirsin. Ay, yumurtam yanacak şimdi. Hop. Ay, çok güzel bir kahvaltı yapıyoruz. İlk bebeğimin kahvaltısını yedireyim. Ay, ne oluyor ya, ben bugün biraz şey oluyorum. Hı? Aferin benim bebeğime. Ben de yemeğimi yiyeyim. Yemiyorum. Heh, yedim. Bulaşığı daha sonra hallederim. Bugün kek yapacağım. Ay. Bugün canım kek yapmak istedi. Şöyle bebeğimi şuraya yerleştireyim. Ben de gideyim artık üstümü değiştireyim. Çünkü bugün kek yapacağım. Çok güzel. Evet, şunu giyelim. Şöyle şimdi bulaşıkları yıkayalım. Yıkadım bunu. Şöyle. Seni de yıkayayım ben. Bunu da yıkadık şöyle. Şimdi bunu da yıkıyorum. Evet, her şey tamamlandı. Evet. Şimdi işin en eğlenceli kısmına geliyoruz. Kek yapıyoruz. Ay, çok güzel. Malzemelerimiz var mı? Yumurtamız var, sütümüz var. Tamam, her şey tamamdır. Şöyle bir tane yumurta alıyorum. Şimdi bunu alıyorum. Şöyle. Sütüm var mı? Sütüm de var.
Şunlardan da var. Malzemelerim tamam. Şimdi sütü ekliyoruz. Aa, buzdolabını açık bıraktım ama birazdan kapatacağım. Şöyle sütümüzü de ekledik. Sütümü şimdi yerine geri kaldırayım. Şimdi kekimi fırına yolluyorum. Acaba nasıl olacak? Ay süresi doldu bebeğim. Gel bakın beraber bakalım. Şöyle bakalım. Aa, kekim ne güzel olmuş. Artık bunu afiyetle yiyebilirim. Ama şimdi yemeyeceğim. Birazdan yiyeceğim, böleceğim. Şimdi şununla bölelim. Ay neden alamıyorum bıçağımı? He? Evet. Evet. Artık bunu da keselim. Ay çok güzel. Artık bunu rahatlıkla yiyebilirim. Çok lezzetli. Şöyle yiyelim. Ay. Çok lezzetli. Şöyle şunu da hemen yıkayalım. Çok lezzetliydi. Keşke biraz daha olsaydı. Hepsini bir anda yedim ben, kendime hakim olamayıp. Ay akşam olmuş ya. Akşam yemeğimi de yiyeyim yatayım. Bebeğimi de şöyle koyayım hemen yemeği hazırlamaya başlayalım. Acaba makarna mı yapsam? Evet, ben makarna yapacağım. Şöyle. Makarnamızın suyunu da yapalım. Ay dolabı açtım yanlışlıkla. Şöyle suyunu da doldurdum. Evet, makarnamızı alalım. Ay makarnamı alalım. Şimdi buraya koyalım. Domatesimi de alayım. Dolapla işim bitti. Şöyle. Şöyle şunu da araya koyayım. Biraz bekleyeyim artık.
Vakit doldu. Şöyle tabağımı alayım. Ay çok güzel olmuş. Ellerime sağlık. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Bebeğime de süt vereceğim. Başka bir şey yapamadım. <laughs> Çok güzel olacak. Ay çatalım nerede benim ya? Şöyle çatalımı da alayım. Ay çok güzel. Çatalım. Çatalım da var. Şöyle. İlk bebeğimin karnını doyurmalıyım. Acaba sütü neredeydi? Buradaymış. Aşkım. Ay şapkası çıktı. Evet, bebeğimi doyurdum. Artık afiyetle bunu yiyebilirim. Çok güzelmiş. Ay bulaşıkları hemen yıkayayım yatayım. Şöyle her şey tamamdır. Şunu da yıkadık. Bebeğimi de alayım artık yatalım. Şöyle.
İnsanlık dramının yaşandığı Gazze'ye gideceğiz. Sivillere hedef almıştı İsrail. Üzerlerine bomba yağdı.